Dinlenmek isterim. Yorgunum, yorgun. Yıprandı bedenim. Kırgınım, kırgın. Daralır nefesim. Dargınım, dargın. Yoruldum ben hayat. Gelme üstüme. Girdabın içinde boğuluyorum. Kuytu köşelerde hep ağlıyorum. Lime lime oldum, dağılıyorum. Kırıldım ben hayat, gelme üstüme. Çaresizlik sardı dört bir yanımı. Damarda kuruttu inan kanımı. Hüzünler içimde sıkar canımı. Darıldım ben hayat, gelme üstüme. Bağrımda bir sancı, çekilmez bir hal. Tutmak istiyorum, bulamıyorum dal. Şu dünyam karardı, yok oldu hayal. Yarıldım ben hayat, gelme üstüme. Kasırgalar vurdu, savruldum kaldım. Okumadan yandım, dersimi aldım. Acılar kavurdu, halime güldüm. Duruldum ben hayat, gelme üstüme. Set olmadı kimse akan yaşıma. Çamurlar bulaştı hayal düşüme. Servetim neydi bu geldi başıma. Vuruldum ben hayat, gelme üstüme. Vuruldum ben, gelme üstüme hayat, gelme.
Şiir Servet Bardak. Seslendiren SernilDestina.